Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, son dakika gelişmesi: Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücretin tarihini net olarak açıkladı. Onun haricinde dostlar, geçici işçiler, taşeronlarla ilgili bir bilgi daha verdi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen haberimize geçiyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin milyonların merakla beklediği asgari ücretle ilgili açıklama yaptı. Ankara'da Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Aylık Meslek Kurulları toplantısında konuşan Bilgin, geçtiğimiz dönem asgari ücreti tarihin en yüksek oranını zam yaptık. Temmuz'da da yaptık. Aralık'ta geliyor. Aralık'ta da yapacağız. Biz çalışanlarımızı, emekçilerimizi enflasyonun tahribatlarından kurtaracağız. İnsanlarımızı rahatlatmamız gerekiyor demiş. Evet dostlar, net şekilde Aralık ayını göstermiş. Yani standart olarak aralığın sonu, yani ocağın 1'i itibariyle asgari ücreti netlik kazanacaktır çıktı bu konuşmadan. Hemen diğer haberlerimize geçelim. Konuşmaya devam eden Vedat Bilgin, prim gün sayısındaki farklılığın ciddi bir sorun olduğunu belirten Bilgin, bunu eşitlememiz lazım. Bunu eşitleyecek bir düzenlemeyi yapacağımızı söyleyeyim dedi. Bilgin şöyle devam etti. Burada emekli olanlar arasındaki farklılıklaşmayı, emekliliği hak etme şartlarını standartize etmemiz lazım. Bu hem farklı düzeylerde, farklı mesleklerde çalışan insanlar arasında adaletsizlik duygusunun oluşmasını ortadan kaldırır. Hem de toplumda bir güven duygusu, devlete toplum arasında güven ilişkisi güçlendirir. Evet arkadaşlar, şurada EYT'yi çözeceğiz demiş. Burada hem EYT hem geçici işçi hem de taşeronla ilgili net açıklama yapmış. Enflasyonunu meydana getirdiği sorunları asgari ücrette çözeceğiz. 3600 ile çözüyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar ile çözeceğiz diyen Bilgin, geçici işçiler ve taşeronların kamuya alınması ile ilgili sorunları da çözeceklerini sözlerine ekledi. Evet dostlar, Vedat Bilgin her zamanki güzel açıklamaları yaptı. İnşallah herkesin kadroya geçeceği bir uygulama yaparlar. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup yorum yazmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.